Merhaba arkadaşlar, Ark'ın modlu videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle Parados moduna kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir önceki videolarımızı izleyen arkadaşlar, şimdiye kadar ikinci videoyu çektik. Bu üçüncü videomuz. Biliyorsunuz ki hayvanlara pek alışkın değildim. Yani Parados modunu bilmediğim için hangi hayvan ne yapıyor bilmiyordum ve bize bayıltacak bir hayvan lazımdı. Bayıltacak bir hayvan lazımdı. Bunun içinde Legendary'nin e, torpor verdiğini öğrenmiştik. Normalde vurduğunun iki katı torpor veriyormuş. Ama videodan sonraki araştırmalarımda öğrendim ki bizim için gerekli olan elimizin altındaki şu yaratık. Witchcat Pteranodon. Yani Witchcat'lar. Witchcat'lar kendi vurduğunun beş katı torpor veriyor arkadaşlar. Eğer iyi yaratıkları yakalamak istiyorsak Witchcat'a ihtiyacımız var. Witchcat yakalayacağız. Witchcat'la bayıltıp hayvanlarımızı alacağız. Şimdi şöyle bir şey var. Bu aa, şey de var. Dur ben size söylemeyi unuttum. Şu abondutlarda değişme var. Yalnız abondutları şöyle yapın diyorlar. En yükseğe getirin. En yüksekten sonra gençler değişimini yapın diyorlar. Değişimini göstereceğim. Ee, malzeme istiyor. Malzemesini açtım mı bilmiyorum ama Witchcat'ı şöyle göstereyim. Şurada iki tane şey öldürmüştüm. Daha doğrusu bayılttım. İki tane şey bayılttım. Duruyorlar mı? Bir bakalım abi. Şunu da alalım. Evet. Şu Legendary yetmiş iki Raptor. Şu Abandoned mıydı? Abandoned Raptor. Şu Abandoned'ı bir öldürelim. Abandoned'la işimiz yok abi. üç bin vuruyorum. Kaç torpor veriyorum? Hatırlamıyorum ya. üç bin vuruyorum ama kaç torpor veriyordum? Ha, beş katı yaklaşık ıı, bin beş yüz, on dokuz bin, yirmi bine yakın torpor veriyorum. Bu arada kardeş bende et var mı? Var. Tamam, şuradan abi şu hayvanı alalım. Bende yok. Hayvanda et var. Hayvanda et var. Açar mısın şunu? Şunun yarısını bana ver abi. Yarısını da kendin al. Al bakalım. Bir tane yersen yüzde on sekiz tam bu kalkar. O zamana kadar ben size şunun ne kadar torpor verdiğini göstermek istiyorum. Basitinden üç bine yakın vuruyorum. dört bine yakın. Bak elli iki bin istiyor. Yalnız bu bize vurursa kaç vuracak ki? Şöyle yapalım abi. Yine göstermek amaçlı. Bir tane vurup kaçalım. on dokuz bin sekiz yüz. yirmi bine yakın işte. yirmi bine yakın veriyorum. üç bin vuruyorum. yirmi bine yakın torpor veriyorum. Bunu bayıltırım. Bu bizi öldürene kadar biz bunu bayıltır. İçinden geçeriz abi. Şöyle. Güzel. yirmi bin torpor veriyorum. yirmi bin torpor da güzel işime yarayacak. Lan ben şunu öldürmedim mi? Abi şunu hemen öldürmek istiyorum. Geber. Daha doğrusu ete ihtiyacımız var. Şu kalkmak üzere. Kalkınca götürürüz. Etrafta başka ne var? Şöyle bir bakalım. Abi öldürebileceğimiz, vurabileceğimiz. Oha! O ne lan?
Missus Quicker on iki level kadın tame'lenebiliyor. Abi modun yaratığı bu. Dodo'nun büyüğü. Hayvan gibi Dodo. Tek vuruşta bayıltırım ama ne işe yarar bilmiyorum. Vardır bir işe yaradı. Almayacağım ya. Şu an bilmiyorum. Eğer siz biliyorsanız yorumlar kısmından yazarsınız arkadaşlar. Evi taşıyacağız. Ev burada durmayacak. Ben bir iki o zamana kadar şöyle hayvan öldüreyim. Yakalarsam güzel bir şey alayım. Yakalamazsam hatta dur ya, ben bu hayvanı kaybetmeyeyim. Nerede abi bizim? Parados tame değil. Parados Small X. Small. Ver abi bir tane elli beş level. Şimdi kırk bin. Bunu bir yüz bin yapalım. Çok mu oldu? yüz bin. Düşük levelde yakaladığımız için biraz fazla verdik. yüz bin. yüz bin çok abi. bin beş yüzde ağırlık yap. Hareket hızını iki yüz yap abi. Geri kalanı şeye ver. Fiziksel hasara ver. Ee, bir tık torporumuz şeyimiz şey olsun. Şimdi acaba kaç torpor verebiliyoruz? Onu bir ölçüsüne bakalım. Şimdi kaç vuruyorum? Şuraya bir vurayım. sekiz bin iki yüz beşte çarparsak kırk bine yakın torpor veriyorum. Bu bıçkıt işimize yarayacak. kırk bine yakın torpor. Bunu göstermek için de size gençler. Şu kaç abi şunun torporu? on dört bin. Bu da düşük kalır. Bir de bu var. Biz, biz bunu büyütüyoruz ama bunu büyüttükçe hayvan almamız daha zorlaşacak. Ya bayıltıp öldürelim ya. Bunun şeyleri sonuçta bize lazım olacak. Abi bunun şeyleri bize lazım olacak. O ne lan? Little Penguin. Oğlum bunlar çok değişik hayvanlar. Bir tane şunu var. Bu arada hayvanların X'i de varmış. Parados hayvanlarının. X olarak yerde bu bir şey yapmıyor. Havada havada bir şey yapmıyor. Bunun X'i, Z ve kontrolü yok. Tamam. Şöyle şimdi bizim hayvan kalkmıştır. Şu normal pitera. Geç abi normal piterayı. Normal pitera ile işimiz yok. Sen Neolitik, sen de geç. Abundant'larda dedim mi hatırlamıyorum ama Abundant'larda şey varmış. Gençler. Abundant'larda değişim varmış. Ha dedim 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 dur. Abundant'larda dedim ki elimizde bir tane Abundant var. Onu çevireceğiz. Kardeş. Bu da iki katı vuruyor. yüz yedi level. Abi gel sen. Seni bir götüreyim bizim hayvanların yana. Şimdi yeni yere taşınmak istiyorum. Yeni yere de taşınacağım hatta ama şu an hayvanların ne yaptığını bilmediğim için parados hayvanlarının ilk etapta bir şöyle kendimi toplayayım. Ondan sonra yeni yere taşınıp Abi şunu da alabilir miyim? Bunlar güzel malzeme veriyor. Malzeme ihtiyacımız var. Gel sen. Sen benimle gel. Sen benimle gel abicim. Giderken sen bize lazım olacaksın. Şimdi bunun daha yükseğini bulursam daha yükseğini de alacağım. Sen burada kal. Sen burada kal. Şu ne istiyor? Şunu göstermek istiyorum. Abi sen burada kal. Abandoned'un şeyini açmak için şöyle bir e, token, token, token. Ruthless Evolve Token. Bundan yapmamız lazım. Ruthless Evolve Token. Shadow Wyvern Heart. Bunlar işte bilmiyorum. on tane Flaming, on tane. Bunların hiçbiri bizde yok. Ben sana da diyeyim. Parados Smith'de yapıyoruz. Parados Smith'e gelelim. Yapabiliyor muyum? Varsa çek. dokuz Guardian, on Witchgod. Ben bunları toplamam lazım. Ben bunları toplayayım, sonra bunun şeyini size göstermek istiyorum. Var mı can? Şuna da bir can verelim de. Abi bu oyunda iksirleri kullanacağız. Başka çaremiz yok. İks, iksirleri kullanacağız ki. Ver lan hadi ver. Ver. İksirleri kullanacağız ki kardeşler bir şeyler yapabilirim. İksirler çok önemli. Bu arada ben de seviye atlamışım ama ya kendime yaparım. Sonuçta hayvanı kullanacağım için. Ben şu şeyleri toplayayım. on tane Witchkit, on tane neydi unuttum ama onları toplayayım. Ondan sonra size nasıl değişimi olduğunu göstereyim arkadaşlar. Gençler tüm eksiğimi tamamladım ve geldim. Şimdi sırada ne var? E tabii ki Witchkit'leri gösterdim. Şu Abandoned. Abandoned'ın dönüşü var. Ben de ilk defa göreceğim bu arada. Ben de ilk defa göreceğim. Abi. Şundan bir üret. Ama bak şundan bende var. Bunun üstüne atmayacaksın değil mi? Ruthless Evolve Token. Ha, kendi üstümde yapabiliyordum herhalde. Onun şeyi. Bunlar ne lan? Oğlum ben bunlardan kurtulamaz mıyım? Neyse. Şimdi X P'm var mı? X P'm. Oo, X P'm de var. Şimdi gel baba. Şu Ptera'yı mı değiştiriyoruz? Ptera'yı. Şimdi Ptera'ya bir binelim arkadaşlar. Abandoned'lar geceleri böyle ateş mi yakıyor? Şu an ben niye yanıyorum? Büyük ihtimal geceleri bunlar ateş yakıyor abi. Kendi içinde içten içten yanıyorlar. Şunu bir ver abi. Neredesin? Şunu bir çak. Hatta bir daha çak. Çakabiliyorsan. Şöyle yüz bin sağlık vermişim zaten. Ben buna üç yüz hareket hızı sağ sol bin beş yüz.
yüz elli. Şimdi <laughs> sona alıyorum ki değiştireceğim ya, nasıl olacak bilmiyorum. Abi şimdi bunu verdim. bin. Kaç vuruyorsun lan acaba? Dur, kaç vurduğunda merak ettim senin. Mesela şuna. Oo, çok hızlı olmuş. beş bin. O kadar şeye beş bin. Ama hızı iyi olmuş. Hız güzel. Şimdi abi açarsan şunu. Şunu Evolve token sana verdim. Kapatıp Kontrol X diyorum. Aha. Buna bir şey olacak mı? Böyle mi kalacak? Ruthless Pteranodon değişti. üç yüz otuz iki seviye. Oha. E ben buna binecek miyim? İçindekiler hep gitti. Abi Ruthless. Lan bu ne işe yarıyor? Sarıya döndü. Ruthless Pteranodon. Bir saniye. Şu an her şey değişti. Ruthless Ptera. Ruthless. Pteranodon Ruthless. Ruthless, Ruthless, Ruthless Ptera. Hemen yaparız. Yaparız abi. Var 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 var. Dur. Takip etme. Allah'ım ya Rabbim. İlk defa görüyorum öyle bir şey. Ruthless Ptera. Ruthless. Rut Şuraya yazar mısın? Ruthless Pteranodon. Check. Lan kitin keratin. Al oğlum, bende de var. Al al, Allah kurban olduğum al. İlk defa görüyorum. Ya bunlar Abi bunları ben yok edemiyorum herhalde. Ölmediğim sürece onlar üstümden gitmeyecek. Nerede Ruthless'ım? Ruthless. Abundant Ruthless oldu arkadaşlar. Şimdi beş bin vuruyordu. Allah'tan ona bakmışız. beş bin içi boş. iki yüz kırk bir bin sağlık. Çok bir şey değişmedi sanki ha? beş bin vuruyordu. Bir saniye. beş bin vuruyordu. yirmi yedi bine çıktı. yirmi yedi bine çıktı. Yaklaşık beş katına çıktı. Oha! Ben hiç böyle bir şey olacağına inanmıyordum. Sağlığı da arttı sanırım. Değişik bir şey oldu. Arkadaşlar bu valla iki videodur uçanlarla gidiyoruz ama yani bu değişik şeyler göster. Bu arada boşta giderken yüksek level bir tane Witchcat Ptera buldum. Ve onu aldım. Şöyle pteralarımı dizmek istiyorum. İzninizle yan yana dizeyim.
Bir pteranodon tutkunu gidiyor ama abi sağa sola gitmek için e, şart ya. Uçan uçan eleman şart. Manyak şeyler de gördüm. Mantikor falan gördüm. Dur şöyle yapalım. Abi değişimin gücü. Dur olmadı. Şöyle tam yana çekmek istiyorum. Tam yana çekelim. Ve öyle. Şimdi bundan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Bundan sonra hangi şeye gidelim? Şöyle gel. Baba şunun önünde. Heh. Poz vermek istiyorum. Aa dur. Şöyle havaya bakalım. Bir tık da sağa git. Heh. Şöyle havaya da bak. Şunu da kapat abi. Heh. Bundan sonra gençler hangi hayvana gidelim? Hayvan mı yakalayalım? Artık evimizi yapmaya baş. Bence yavaş yavaş evi yapmak için malzeme toplayacak hayvanlara yönelmemiz lazım. Ondan sonra e, daha değişik hayvanlar yakalamamız lazım. Parados modunda çünkü çok fazla hayvan var ve değişik hayvan var. Dediğim gibi bak şey bilmiyordum. E, adını siz getirin. Bu abondutların dönüştüğünü bilmiyordum. Bir forum sitesinden okudum. Dönüşebiliyormuş. Güzel mi oldu? Bence güzel oldu. Sonuçta vurma hızı arttı ya. Bununla gider bir iki hayvan döveriz. Şundan beş bin vuracağımızı. Bunları zaten bayıltmak için kullanacağız. Abi, Legendary, Legendary'leri de yakalamamız lazım. Çünkü bunlar bazen çok fazla vuruyor. Bir tık düşük levelde Legendary yakalamamız lazım. Ya da bunların düşük levelini yakalayıp tutmak lazım. Canı az olan hayvanlar için. Neyse arkadaşlar şimdilik bu kadar diyelim. Videomuzu beğenmeyi, yorumlar kısmından da eğer istediğiniz bir şey varsa onu yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.